Soğuk bir günden sıcacık yuvalara hoş buldum diyorum ve bugün sizlere sebzeli et sote tarifi veriyorum. Etlerimizi istediğiniz şekilde veya büyüklükte kesip tavamıza alıyoruz. Yüksek ateşte suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Etlerimiz pişerken bir taraftan da sebzelerimizi hazırlıyoruz. Soğanımızı küp şeklinde doğruyoruz. Benim yaptığım gibi yaparsanız kolay olacaktır. Zaten pişerken de ayrılacaktır. Et sotemde biber olarak sarı, kırmızı ve yeşil biberlerimi kullandım. Biberlerim büyük olduğu için yarısını kullanıyorum. Gördüğünüz gibi biberleri kolay kesebilmek için üstüne bastırıyorum ve daha sonra dilimlere ayırıp jülyen şeklinde doğruyorum. Sebzelerimize en son ek olarak da domateslerimizi doğrayacağız. Eğer mide rahatsızlığı olan varsa kabuklarını soysunlar. Ama domatesleri diğer sebzelerin yanına koymayacağız, başka bir tabağa alacağız. Tarifimi beğeniyorsanız, takip ediyorsanız lütfen emeğime destek için YouTube kanalıma abone olun. Eleştirileriniz, sorularınız veya sizin paylaşmak istediğiniz püf noktaları varsa lütfen yazın. Muhakkak size dönüşüm olacaktır. Böyle yaparak birbirimizin eksiklerini tamamlayıp sevdiklerimizle en güzel sofraları paylaşabiliriz. Gördüğünüz gibi etlerimiz suyunu çekti. Sebzelerimizi ilave ediyoruz. Ben çok az miktarda zeytinyağı kullanacağım. Ama siz isterseniz tereyağı, margarin veya sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Etimizi ve sebzelerimizi bir güzelce karıştırıyoruz ve kızarana kadar çevire çevire kızarmasını sağlıyoruz. Daha sonradan da domateslerimizi üstüne ekleyeceğiz. Sebzelerimiz ve etimiz kızardıktan sonra çok az miktarda sıcak su ekleyip ağzını kapatıp pişmeye bırakacağız. Ben dana eti kullandığım için çabuk pişiyor. Siz de etinizin cinsine göre pişme süresini ayarlarsınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Sıcak suyu da ekledikten sonra kaynamaya çıkana kadar yüksek ateşte, daha sonra kısık ateşte pişiriyorum. Servis yaparken de maydanozla süsleyebilirsiniz. Sevdikleri için deneyecek olanlara şimdiden elinize sağlık diyorum ve afiyet olsun. Bir dahaki tarifimde görüşmek ve buluşmak dileğiyle.